Devam ediyoruz. Hazreti Peygamber'i rüyada görmek güzel bir şey midir? Peygamberi de görmek mümkündür. Allah'ı görmek de mümkündür rüyada. Ama Allah'ı gördüğümüzde o rüya hakkında yorum getirmek doğru değildir çok. Allah'ı şöyle gördüm, şu surette gördüm. Hazreti Peygamber'in bir hadisi var. Allah'ı en güzel suretiyle gördüm. Var o hadis, o hadisi paylaşmayalım. Omuzumu tuttu mahiyetinde. Orada da mecazi bağlı bir anlatım var. Onun soğukluğunu bütün vücudumda hissettim gibi şeyleri vardır. Allah rüyada görülebilir mi diye sahabi soruyor. Sultan, huve sultan diyor. Rüyaların sultanı, rüyaların sultanı Allah'ı görmektir diyor Hazreti Peygamber. İmam Ebu Hanife'nin Allah'ı şu kadar rüyamda gördüm ifadesi var. Yine büyük tasavvuf büyüklerinin bir kısmının Allah'ı gördüklerine dair ifadeleri vardır. Allah görülebilir arkadaşlar. Ama Allah'ı gördüğünüzde bu Allah'tır demeniz doğru değildir. Size öyle tecelli ediyor olabilir. Bir insan şeklinde tecelli ediyor olabilir. Başka bir nur şeklinde görünebilir. Buna Allah'tır demeniz doğru değildir. O rüya hakkında fikir yürütmeyin. O rüya bir mesajdır. Size bir uyarıdır. Yanlışınız varsa düzeltin. Doğrunuz varsa o doğruya devam ediniz gibi bir mana ifade eder. Ötesine girmeyin. Şu şekildeydi, şekli şöyleydi, böyleydi. Peygamber rüyada görülebilir mi? Evet, Peygamber Efendimiz de rüyada görülebilir. Görenler çok zaten rüyada. Hazreti Peygamber rüyada bazen eksik görülebiliyor. Mesela biri dedi ki, ben peygamberi rüyamda gördüm ama bir kolu yoktu peygamberin. Bir kolu kopuktu dedi. Büyük alimler onu şöyle yorumladılar. Dediler ki peygamberin bir uzvunun, bir organının rüyada eksik görünmesi peygamberle ilgili bir eksikliği ifade etmiyor. Rüyayı görenin bir eksikliğine işaret ediyor. Rüyayı görenin bir günahına, bir hatasına işaret ediyor. Peygamber ona tam görünmüyor vücudu itibariyle. Çünkü onun bir hatası, günahı var. Tam görme hakkına sahip değildir. Böyle, bu bir yorum tabii ki. Ama çok da yabana atılır bir yorum değil. Kayda alınması gereken bir yorum. Onun için hatta Peygamber Efendimiz'i rüyada görenin sahabi olduğunu söyleyenler de vardır. Bu doğru bir yorum değil tabii ki. Sahabe peygamber döneminde yaşamış olup da peygamberi gören veya peygamber tarafından görülen, hani kör olduğu için, ama olduğu için peygamberi göremedi, peygamber onu gördü. İbni Ümmü Mektum gibi, o da sahabidir tabii ki. Ama rüyada görmek de sahabi olunmuyor. Ama rüyada görmek de basit bir olay da değildir yani. Efendimiz'i rüyada gerçek şekliyle görenin mümin olarak öleceğine bir işarettir. O güzel bir rüyadır, bereketli bir rüyadır.
Peygamber Efendimiz'i rüyada gören onu hayattayken görmüş gibidir. Yani uyanıkken görmüş gibidir. Sevap ve bereket itibariyle o çok güzel bir şey. Bu nedenle de böyle bir rüya gördüğünüzde sevinin. Bu rüyanızı kıskanmayana anlatın. Yani haset etmeyene anlatın. Haset eden kişiye bu rüyaları anlatmak doğru değildir. Efendim, Resulullah'a şimdi yorumlar var. Onları da aktaralım kitaplarda bir kısmında. Resulullah'ı rüyada yaşlanmış olarak görmek selametle yorumlanır. Çünkü kişinin yaşlılığa ermesi bir nimettir. Ömrünün uzun hangi kişinin ama tabii yani. Hayatı boyunca eziyet etmiş, küfür etmiş, hakaret etmiş, hak yemiş, hukuk yemiş, zulmetmiş. Bu adamın her saniyesi beladır. Her saniyesi aleyhinedir yani. Ama namaz kılmış, oruç tutmuş, iyilik yapmış, mazlumun yanında olmuş, ekmeğini insanlarla paylaşmış, efendim fakiri garibanı gözetmiş, kul hakkı yememiş, vicdanlı davranmış. Her saniyesi berekettir. Men tâle umru ve hasule amelu. En iyi insan kimdir diyor. En şanslı insan ömrü uzun olup ameli iyi olan. Ama ne diyor adam? Hayat bu hayattan ibarettir diyor. Ye iç yat diyor. Ye iç yat diyor. Ahiret yok. Bir gün fazla yaşamak isterim diyor. Bir gün fazla. Biz de diyoruz ki imanımız olsun, Allah bizi affetsin. Bir gün eksik fazla hiç umurumuzda değil diyoruz. Aradaki fark o. Biri hesabını Allah'a yapıyor, biri öteki Allah'a hesabını koymuyor. Peygamberi hesaba koymuyor, dini hesaba koymuyor. Yeter ki yaşayayım diyor. Yeter ki yaşayayım. Nasıl olsa olsun yeter ki bir günün fazla olsun. Bu doğru bir yol değil tabii ki. Genç olarak görülürse, yani peygamberi genç olarak yani diyelim gördük, siyah saçlı falan gibi gördük. Bu görenin iyi halli olduğuna işarettir. Efendim çünkü Hazreti Peygamber zaten biz de Peygamberimiz de ahirette aynı yaşlarda olacağız. 30 yaşlı civarında olacağız inşallah. Resulullah'ın rüyada tebessüm etmesi, gülümsemesi gören kişilere rüya sahibinin sünnete uyduğunu gösterir. Yani doğru yolda olduğunu gösterir. Efendimiz'i kızgın görmek. Yani sizi kovdu, kızdı size diyelim ki alınmış size, alınganlık gösterdi. Bu o kişinin düzeltmesi gereken bazı sıkıntıların olduğunu gösteriyor. Efendim Resulullah'a güzel bir surete görmek rüya sahibinin dini açıdan iyi olduğunu gösteriyor. Allah bizi onlardan eylesin inşallah.